Hikaye Diyarı.
Hoş geldiniz Hikaye Diyarı'na arkadaşlar. Anneannemizi, dedemizi, babaannemizi ne kadar çok seviyoruz. İyi ki büyüklerimiz var. Şimdiki hikayemizde ormanın en bilge yaşlısı aranıyor. Bakalım hangi hayvan çıkacak? Uzun uzun ağaçların olduğu, rengarenk çiçeklerin süslediği, birbirinden sevimli hayvanların yaşadığı kocaman bir orman burası. Soğuk kış günleri sona erdi. Ormana bahar geldi. Derin uykudan uyananlar, yuvalarından çıkanlar ormanı şenlendirdi. Orman sakinlerinin en hareketlileri Tavşan Zıpzıp ve Sincap Çıt Çıt'la tanışın.
Merhaba arkadaşlar. Ormanımıza hoş geldiniz.
Ormanın neşesi bu ikili, baharın gelmesiyle bir şenlik düzenlemeye karar vermişler. Ormanın kralı aslana danışmak için kapısını çalmışlar. Sarı kürklü aslan o gün tüylerine bakım yaptırıyormuş. Çünkü soğuk kış günlerinden çok etkilenmiş tüyleri. Eskisi gibi parlamıyormuş. Sarı kürklü aslan bizim ikiliyi görünce, "Gelin bakalım Tavşan Zıp Zıp'la Sincap Çıt Çıt. Ne havadis getirdiniz bana?" Tavşan Zıp Zıp hemen söze atlamış.
Sevgili Sarı Kürklü Aslan, arkadaşım Sincap Çıt Çıt ile ormanımıza neşe katacak güzel bir fikrimiz var. Size de danışmak için geldik.
Neymiş fikriniz? Çok merak ettim doğrusu.
Bu yıl bir bahar şenliği düzenlemek istiyoruz.
Çok güzel bir fikir. Ne konuda destek olmamı istiyorsunuz?
Şey, giriş konuşmasını siz yapar mısınız?
Demiş Sincap Çıt Çıt. Sarı kürklü aslan biraz düşündükten sonra şu cevabı vermiş. Sizin hazırladığınız programda konuşma yapmak beni çok mutlu eder, gururlandırır. Fakat festivalde farklı bir şeyler olsun. Mesela ormanımızın en yaşlı hayvanı bir konuşma yapsın. Eminim anlatacağı çok güzel anılar vardır. Tavşan Zıp Zıp'la Sincap Çıt Çıt bu öneriyi çok beğenmişler. Sarı kürklü aslanın yanından ayrılıp başlamışlar ormanın en yaşlı sakinini bulmaya.
İlkin bozayının kapısını çalmışlar.
Merhaba Bozayı. İyice dinlenmiş görünüyorsun. Biraz da zayıflamış gibisin.
Demiş tavşan Zıp Zıp. Biz ayılar kışın hep uyuduğumuz için yemek de yiyemiyoruz haliyle. Bu bahar eski formuma kavuşmayı umuyorum.
Bozayı, biz bahar şenliği düzenlemek istiyoruz. Konuşma yapmak için ormanımızın en yaşlı oturanını arıyoruz. Şey, bize yaşını söyler misin?
Bozayı yaşlı göründüğünü ima etmelerine biraz bozulmuş gibi şöyle demiş. Size yaşımı söylemek istemiyorum. Hem bir bakın bana, ormanın en yaşlısı gibi mi duruyorum?
Haklısınız. Kusura bakmayın. Ormanın en büyüğü sizsiniz ama yaşlı da durmuyorsunuz.
Demiş sincap çıt çıt ve hemencecik oradan uzaklaşıp kurnaz tilkinin kapısını çalmışlar. Kurnaz tilki bizim ikiliyi çok sıcak karşılamış.
Benim sadık dostlarım, sizi görmek ne güzel. Buyurun, buyurun içeri girin lütfen.
Şey, çok teşekkür ederiz tilki ama biz içeri girmeyelim, acelemiz var. Bahar şenliği için ormanımızın en yaşlı bilgesini arıyoruz.
Demiş sincap çıt çıt.
Ah, işte karşınızda duruyorum efendim. Bu ormanın en bilge yaşlısı benim. Size harika bir konuşma hazırlarım. İkramları bol bol vereceksiniz değil mi?
Sincap çıt çıt tilkiye konuşmacı aradıklarını söylemedikleri halde nasıl bildiğine şaşırmış. İçinden ee ne de olsa kurnaz tilki diye geçirmiş.
İkramları bol bol hazırladık. Merak etme. İyicene doyar karnın. Ama sen çok genç duruyorsun arkadaşımız tilki.
Canlarım benim. Babam, dedem, dedemin babası hep böyle genç gözükürler. Bizde genetik anlayacağınız. Bizim saçlarımıza da aklar düşmez. Bu ormandan kimler geldi, kimler geçti hepsini gördüm ben.
Tavşan Zıp Zıp'la sincap çıt çıt tilkinin çok kurnaz olduğunu biliyorlarmış. Pek de söylediklerine inanmamışlar. Kibarca tilkinin teklifini kabul etmeden yanından uzaklaşmışlar.
Ağaç dallarında asılı maymun ailesine denk gelmişler bu sefer.
Merhabalar maymun ailesi. Nasılsınız?
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Sizleri sormalı. Muzlar ne de güzel olmuş. Yavrularımın karnı bir güzel doydu, demiş anne maymun.
Biz de iyiyiz. Çok sevindik. Afiyet olsun. Anne maymun, sana bir şey soracağız ama alınmacı gücenmece yok. Bahar şenliği için ormanın en yaşlı bilgesini arıyoruz. Acaba sen misin?
Sevgili tavşancığım ve sincapcığım, bilge olduğum doğrudur. Çok akıllı bir sülaleden geliyorum. Fakat en yaşlı olduğum söylenemez. Benden daha yaşları var bu ormanda. File gidip ona sorun bence. Tavşan Zıpzıp ve sincap Çıt Çıt hemen soluğu koca hortumlu filin yanında almışlar.
Merhaba uzun hortumlu fil. Gölüne kavuşmuşsun. Bol bol yıkanırsın artık.
Merhabalar, merhabalar. Ah çok mutluyum. Buzlar eridi, sular coştu. Hortumumla suları alıp fışkırtmak çok zevkli.
Sevgili uzun hortumlu fil, ormanımızın en yaşlı bilgisi olarak bahar şenliklerinde konuşmacı olarak seni seçtik. Katılır mısın?
Bahar şenliklerini çok severim. Ama niye beni seçtiniz anlamadım. İriyim, uzun hortumum var diye en yaşlıyım anlamına gelmez ki.
Şey, kusura bakma uzun hortumlu fil. Kalbini kırmak istemedik. Bir an önce ormanın en bilge yaşlısını bulmamız lazım.
Tamam tamam anladım. Üzülmeyin bu kadar. Size yardımcı olabilirim galiba. Ormanın en yaşlı hayvanı kaplumbağa dededir.
Emin misin?
Eminim eminim. Şu tepeyi aşın, evi hemen dibinde. Biliyorsunuz zaten.
Bizim tavşan Zıp Zıp'la sincap Çıt Çıt heyecanlı heyecanlı bir koşturmuşlar ki göz açıp kapatıncaya kadar kaplumbağa dedenin evine varmışlar. Kapıyı çalmışlar. Hemen içeriden bir ses.
Kim o?
Biz geldik. Tavşan Zıp Zıp ve Sincap Çıt Çıt.
Geliyorum çocuklar. <laughs> Bekleyin biraz.
Beş dakika, on dakika derken yirmi dakika sürmüş yaşlı kaplumbağanın kapıyı açması.
Hoş geldiniz çocuklar. Çok bekletmedim inşallah. Zaten ağır hareket ediyorum. Bir de üstüne yaşlılık eklenince hepten ağır oldum.
Olsun. Bizim beklememiz sorun değil. Seni merak ettik sadece.
Demiş Sincap Çıt Çıt.
Ah benim güzel çocuklarım, beni merak da ederlermiş. Çok duygulandım şimdi. Soğuk kış günlerinde kapımı çalan hiç olmadı.
Tavşan Zıp Zıp'la Sincap Çıt Çıt hem üzülmüşler hem de utanmışlar biraz.
Çocuklar, siz utanın diye söylemedim. Hemen şimdi geldiniz ya, beni çok mutlu ettiniz. Hadi girin içeri.
Bizim ikili kaplumbağa dedeye niye geldiklerini ve çok fazla işleri olduğunu anlatmışlar.
Ah çocuklar, o kadar uzun zamandır yaşıyorum ki artık yaşımı saymayı bıraktım. Mesela dedelerinizi tanırım. Dedenizin dedesini de tanırım. Onun dedesini de tanırım. Tıpkı onlara benziyorsunuz siz de. <laughs>
Gerçekten mi? Sen o kadar yıldır yaşıyor musun?
Demiş Sincap Çıt Çıt ve şunu da eklemiş.
Kesin ormanın en yaşlı bilgesi sensin. Bütün ormanı gezdik. Senden daha uzun yaşayanına denk gelmedik.
Teşekkür ederim çocuklar. Her yaş ayrı bir güzel, uzun yaşamakta. Fakat yaşlılık çok zor. Yalnız da kaldım. İstiyorum ki misafirim hiç eksik olmasın. Bahçem çocuk kahkahalarıyla şenlensin.
Tavşan Zıp Zıp'la Sincap Çıt Çıt sonunda aradıkları bilge yaşlıyı buldukları için çok sevinmişler. Şenliğin başka eksiklerini tamamlamak için yola koyulmuşlar. Günler günleri kovalamış, bahar şenliği günü gelmiş çatmış. Ormandaki uçanlar, koşanlar, sürünenler, zıplayanlar hepsi şenlik meydanına toplanmışlar. Şenliğin başlamasına çok az zaman kalmış ama yaşlı bilge kaplumbağa ortalıkta yokmuş. Bizim ikili telaşlanmaya başlamış. Yola bakmışlar, gelen giden yok. Kaplumbağa dedenin evine bakmaya karar vermişler. Yolda giderken bir bakmışlar ki bizim sevimli kaplumbağa dede yolu yarılamış, tin tin yürüyor.
Çocuklar, sabahtan beri yürüyorum. Şenliği kaçırmadım değil mi?
Tavşan Zıpzıp kaplumbağa dedeyi kaykayına bindirip hemencecik şenlik alanına getirmiş. Bilge kaplumbağa dede kürsüye çıkmış. Herkes pür dikkat onu dinliyormuş. İşte herkesi duygulandıran şu şiiri okumuş.
Ben yaşlı bir kaplumbağayım. Hepinizi çok severim. İsterim ki bu ormanda herkes barış içinde yaşasın. Biz yaşlıları da unutmasın. Çok yıllar yaşadım. Atalarınızla arkadaştım. Sizin gibi onların da kalbi güzeldi. Kaplumbağa dedenizi sık sık ziyarete gelin emi. <laughs>
O günden sonra kaplumbağa dedeyi hiç yalnız bırakmamışlar. Bizim tavşan Zıpzıp ve sincap Çıtçıtsa bütün etkinliklerini Bilge Kaplumbağa'nın bahçesinde düzenlemişler. Yaşlı kaplumbağa gerçekten çok bilge biriymiş. Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.